One place, blocktube dot T V.
Bugün Cuma, stüdyoda saat on üç elli üçü gösteriyor. BlockTube nokta T V'de kriptonun nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bitcoin cephesinde temkinli bir tablo var. Bitcoin sistemindeki habere göre kripto para şirketi Matrixport son dönemde Bitcoin'e yönelik sermaye girişlerinin sınırlı kaldığını açıkladı. Yani fiyat hareketleri yukarı yönlü denemeler yapsa da bunu güçlü ve kalıcı kılacak taze para akışı henüz net şekilde sahaya çıkmış değil. Matrixport'un değerlendirmesine göre yatırımcı tarafında iştah tamamen kaybolmuş değil. Ancak bekle ve gör havası baskın. Küresel makro belirsizlikler, faiz beklentileri ve regülasyon başlıkları büyük oyuncuların frene biraz daha temkinli basmasına neden oluyor. Bu da Bitcoin'de ani sıçramalar yerine daha yatay ve dalgalı bir seyri beraberinde getiriyor. Kısacası piyasa nefes alıyor ama koşmaya başlamış sayılmaz. Buradan sana küçük bir soru bırakayım. Sence Bitcoin için asıl hareket yeni bir sermaye dalgasıyla mı gelir, yoksa mevcut yatırımcıların güveninin güçlenmesi mi daha belirleyici olur? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayınında birazdan tempoyu yükselten bir parça geliyor. Kriptodan müziğe akıyoruz.
One name, one place, blocktube dot T V.
Like.